Kuşkusuz böyle bir e, öneri, temel gelir güvencesi kesin çözüm değildir. Çünkü kapitalizmde yoksullukta, işsizlikte, gelir dağılımı adaletsizlikleri, açlıkları da bir sonuçtur, sebep değildir. Bunun nedeni kapitalist sistemin kendisidir. O nedenle insanlığın bunlardan bütünüyle kurtulabilmesi için kapitalizmden kurtulması lazımdır. Ama bugünden yarına atılması gereken adımlar söz konusudur. İşte bu adımların başında da biraz evvel sözünü ettiğim o geniş radikal programların en önemlisini, konjonktüre en uygununu ve emeği, doğayı, kadını ve engellileri güçlendirebilecek en önemlisi olan temel gelir güvencesi gelmektedir. Emek hareketleri, emekten yana siyasal partiler, emek örgütleri mutlaka mutlaka bunu programlarına almalı. Toplumla halkla bütünleşmede böyle bir talebi hem toplumsallaştırmalı hem de politikleştirmelidir.